Bugünkü videomuzda siyahların çok iyi bir matı var. İlk önce E piyon E beş, ondan sonra at F F üç arkadaşlar. Ondan sonra buradan beyazların bu hamlesi var. Ondan sonra siyahlar bu hamleyi yaptı. Ondan sonra beyazlar da böyle bir tepki verdi. Siyahlar böyle oynadı. Beyazlar böyle tepki verdi. Siyahlar da böyle kaçırdı. Beyazlar aldı atı. Siyahlar da böyle bir şey yaptı. Beyazlar aldı. Siyahlar yedi. Ondan sonra arkadaşlar vezir vezir E altı yaptı beyazlar. Siyahlar piyon, bilmiyorum arkadaşlar. Siyah siyah beyazlar böyle bir tepki verdi. Siyahlar yedi. Ondan sonra beyazlar aldı. Siyahlar oynadı. Ve mat arkadaşlar. Mat. Arkadaşlar bu şekilde siyahlar bunu aldı. Beyazlar böyle yaptı ve mat arkadaşlar.